Merhabalar. Bugün babamla beraber yapacağız programı. Cehennem bölümü bitti, Araf bölümü bitti. Daha sonra cennet kısmına başlayacağız kısmet olursa. Burada sözü babama bırakacağım. Araf konusunda neler düşündüğünü bize anlatsın. Buyurun.
Günaydın. Tabii bütün semavi dinlerde cennet, Araf, cehennem gibi müşterek unsurlar var. Böyle olması da gereklidir. Çünkü Tanrı her kavme göre ana kuralları değiştirmez. Tevrat'ta da böyle, İncil'de de böyle, Kur'an'da da böyle, Zebur'da da böyleydi. Bu sebeple Elif'in Dante'nin hikayesini anlatırken takip ettiği sırada bugün Araf'ı konuşuyoruz. Araf veya Arafat İslam tarihinde de önemli bir yer alıyor. Dante'nin bu eserini ben tetkik ederken, kızım okurken, kulağım misafir olarak kendi ekranına iştirak ederken, burada Dante'nin katı kurallara bağlı Hristiyan felsefesinin izlerini görüyorum. Cehenneti, cehennemi, Araf'ı Müslümanlara veya başka dine layık görmüyor. Hatta çok büyük saygı gösterdiği Virgil bile Hristiyan olmadığı için ancak Araf'ın merdivenlerinden çıkabiliyor. Bakıyorsunuz İslam tarihinden kimse var mı diye. İbn Rüşd gibi, İbn Sina gibi ve Selahattin Eyyubi gibi isimlerin cehennemin köşesine biraz daha az yansınlar diye eleştirildiğini görüyoruz.
Yanmadan limboda duruyorlar.
<laughs> Evet, <laughs> öyle bir iltimas olmuş orada.
Kenarında duruyorlar. Evet.
Şimdi bizim din adamlarımızda da aynı bağnazlık var. Hristiyanların veya Musevilerin veya başka kavimlerin İslamiyet'te inandığımız Kur'an'da bize telkin edilen yüzlerce Hazreti İbrahim, Hazreti İsa, Şuayb, Yakup, Yahya peygamberler gibi insanların ümmetini bile cennete layık görmüyorlar. Oysa ki Allah diyor ki Kur'an'da her kavme tebliğiyle muamele edeceğiz. Yani Hazreti İsa kime ne söylemişse kendi kavmine, Hazreti Musa kendi kavmine ne söylemişse, Hazreti İbrahim kendi kavmine ne söylemişse Allah nezdinde onlardan mesuldürler.
Bunu ümit ediyorum ki günün birinde hem Hristiyanlar hem de Müslümanlar idrak edecekler ve insanları daha büyük bir sevgiyle kucaklayacaklar. Dünyanın öbür tarafı sadece din adamlarını değil, şairleri de ilgilendirmiştir. Dante gibi bizde de bazı şairler dünyanın öbür tarafıyla ilgili düşüncelerini mısralarına dökmüşlerdir. Mesela Yahya Kemal, geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan girince başlayacak bitmeyen sükunlu bir gece der. Demek ki dünyanın öbür tarafında insanların daha huzurlu olacağına inanıyor. Bunun dışında Faruk Nafiz de Sofra adlı şiirinde dalarım görmediğim yüzlere hayran oturup, uhrevi alemi etrafıma toplar bu grup, nice devletlilerin ruhuna el pençe durup, nice hatıralardan bahsederim afaki diye öbür tarafı bize kendi mısraları içinde anlatmaya çalışırlar. Mühim olan insanların bu dünyada da yaşarken bütün evrensel dinlerin, semavi dinlerin genel kurallarına uymalarıyla mutluluğu hissetmeleridir. Bu bölümün şairlerle ilgili bir bölümü de biraz ders verici mahiyette. <laughs> Şairler biraz yaramaz oluyorlar.
Aşk mı?
Onlara <laughs> Arafat'ın bu bölümünde Beatrice güzel bir ders veriyor. Dante'yi karşısına çıkarıyor ve diyor ki sen karşılaşmayacağımızı zannettin diye devam ediyor. <laughs> Şairler biraz bu işlerde galiba talihsiz olacaklar. Çok sevdiğimiz Nazım Hikmet'in hayatında bizim bildiğimiz 14 tane kadın var. Galina mı dersin, Vera mı dersin, Piraye mi dersin, <laughs> Nüzhet mi dersin, var oğlu var.
Evet.
Bunlar bildiklerimiz ya da bilmediklerimiz. Bunlar bir manga gibi karşısına dikilirse de Nazım'ın yarın öbür tarafta Allah kolaylık versin. Tabii şairlere pek güvenmemek de lazım. Ben şairler arasında Abdülhak Hamit'i hiç unutmam. O müthiş Makber şiirini yazan Abdülhak Hamit, çık Fatima, lahtan kıyamet, yadımdaki haline devam et Adam karısının cenazesine gelen ve yine karısının arkadaşı olan bir kadınla bir ay sonra evlenmiştir. O yüzden şair sözü elbette ki yalandır sözündeki gerçeği hiç unutmayınız. Ümit ediyorum ki Elif bize cennette daha güzel perdeler açacak, daha güzel günler göreceğiz ve bazı Müslümanlara veya bazı İsraillilere, Musevilere rastlayacağız. Belki Hazreti İbrahim'den de eserler bulabiliriz diye ümit ediyorum. Hepinize esenlikler diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.